Üniversitenin Sesi Bozok FM'den herkese merhabalar. Ben Behlül Türk, bir tercih programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Bugün karşımda üniversitemizin güler yüzlü dekanı Profesör Doktor Nilüfer Çelebi var. Diş Hekimliği Fakültesi dekanlığını üstleniyor hocamız. Üniversitemize geleli, Yozgat'a geleli çok vakit olmadı ama çok kısa zamanda çok işler başardı hocamız. Hocam, davetimize iştirak ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim Behlül Bey. 5 Mart'ta atamam yapılmıştı. 5 Mart 2021'de Yozgat Bozok Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ise 20 Haziran 2020'de kurulmuş. Yani çok kısa bir sürede aslında biz Diş Hekimliği Fakültesine öğrenci aldık ve şu anda merkez binası tamamlanmak üzere, tadilatları yapılıyor ve 18 Ekim tarihinde 2021'de öğrencilerimizi merkez binamızda eğitimine başlayacağız öğrencilerimizle. Bunun için ben rektörümüz Profesör Doktor Sayın Ahmet Karadağ bana verdikleri sonsuz destekten dolayı teşekkür ediyorum.
Tıp, diş hekimliği, eczacılık fakülteleri arasında ne gibi farklılıklar vardır? Bunları kısaca anlatabilir misiniz, bahsedebilir misiniz?
Çok güzel bir soruya değindiniz. Aslında şu anda tercih yapacak öğrenciler eğitimleri arasında nasıl farklılıklar var? Tercihlerini hangi yönde yapsınlar? Çok merak ediyorlar. Merak ettikleri bir konu. Aslında tıp fakültesi ile diş hekimliği fakültesinin ilk iki seneleri birbirine çok benzer. İkisinde de temel tıp dersleri görülür. Biz de ilk iki sene tıp fakültesi öğretim üyelerinden temel tıp dersleri için destek alacağız. Fakat en önemli fark ikisi arasında diş hekimliği fakültesinde ilk iki sene temel tıp dersleri görülürken İşte diş hekimliği diyoruz ya, diş hekimliği ile ilgili dersler de görülüyor. Hem teorik hem pratik anlamda laboratuvarlarda dişler yapıyorlar. Onları işte mumdan, alçıdan, çeşitli materyallerden dişler yapıyorlar. Buna yönelik eğitimler alıyorlar. İkisi arasındaki en büyük fark bu. Tıp fakültesi 6 sene, diş hekimliği fakültesi 5 sene. Eczacılıkla eğitimimiz yine onlar da temel tıp derslerini görüyorlar. Ama tamamen farmakolojik olarak onlar eğitim alıyorlar. Bizden biraz daha farklı da eğitimler onların.
Hocam şimdi o zaman burada ben şu soruyu yönlendirmek istiyorum size. Diş hekimliği eğitimiyle ilgili bilgi vermeniz gerekirse adaylara, öğrenci adaylara neler söylemek istersiniz?
Diş hekimliği eğitiminde ilk 2 sene temel tıp dersleri alıyoruz. Aynı zamanda laboratuvar dersleri var diş hekimliğini ilgilendiren. Teorik dersler de var. 3. sene de yine teorik ve pratik dersler var. Ancak 3. sınıfta diğer 2 seneden farkı gözlemci olarak 2. dönem öğrenciler kliniklere geçiyorlar. Oradaki asistanları, hocaları izliyorlar. Tedavi nasıl yapılır, hangi materyaller kullanılır. Gözlemci olarak kliniklerde dolaşıyorlar. Her bölüm için bunu yapıyorlar. Ve 4. 5. sınıfta ise direkt olarak teorik derslerinin yanı sıra hasta tedavisine başlıyorlar. Yani kliniklere geçip bizzat kendileri bütün tedavileri hocalarının, asistanlarının gözetimi altında yapabilecek durumda oluyorlar.
Hocam biraz da eğitim maliyetleriyle ilgili konuşmak isterim açıkçası. Size böyle bir soru yöneltmek isterim. Diş hekimliği eğitimi pahalı mıdır?
Evet, bu öğrenciler tercih edecek öğrenciler için tabii çok kritik bir soru. Diş hekimliği eğitimi çok ucuz bir eğitim değildir. Diş hekimliği eğitiminde ilk 3 sene gerekli olan malzemeleri öğrenciler kendileri karşılar. 4. 5. sınıfta kliniklerde hasta tedavisi için gerekli olan malzemeleri okul öğrencilere verir. Ancak ilk 3 sene için gerekli olan materyalleri, malzemeleri öğrenciler kendileri karşıladıkları için diğer fakültelerden bir tık daha masraflı diyebiliriz.
Evet. Şimdi hocam biz radyomuza hangi konuğumuzu alsak konu dönüyor dolaşıyor, salgın dönemine geliyor. Salgın dönemi devam ederse eğitim süreci nasıl olur?
Salgın döneminde Yozgat Bozok Üniversitesi özelinde konuşmak istiyorum. Salgın döneminde uzaktan eğitim çok önemli bir hal aldı. Tabii ki Yozgat Bozok Üniversitesi özelinde çok iyi bir uzaktan eğitim altyapısına sahibiz. Çok önemli bu. Belki salgın devam edecek. Bir kısmı uzaktan eğitim, bir kısmı yüz yüze eğitime geçeceğiz. Bizi tercih edecek öğrencilerimizin hiç şüphesi olmasın. Bu konuda altyapımız çok güçlü.
Diş Hekimliği Fakültesinden eğitim alan bir öğrenci mezun olduktan sonra neler yapar, ne gibi imkanlar öğrencilerimizi bekliyor olacak?
Diş Hekimliği Fakültesinden mezun olan hekim özel muayenehanesini açabilir, kendisi çalışabilir. Diş hekimliğinde uzmanlık sınavı DUS sınavına girebilir. Az önce saydığım uzmanlık alanlarından herhangi birinde eğitim alabilir ya da bu alanlarda eğer varsa doktora programına katılabilir, doktora yapabilir. Çünkü diş hekimliği 5 sene olduğu için yüksek lisans statüsünde sayılıyor ve direkt doktora programlarına başlayabiliyorlar. Ya da bir devlet kurumuna girip ağız diş sağlığı merkezlerinde çalışabilir. Kendisi için 3 farklı seçenek var aslında.
Evet.
Çok sorulan bir soruyu da hemen ilave etmek istiyorum. Diş hekimi illa uzmanlık yapmak zorunda mıdır? Hayır, değildir. Diş hekimi fakültesinden mezun olduğunda kendi başına bütün tedavileri yapabilecek durumda olarak mezun olur.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, şunu eklemek istiyorum. Değerli anne babalar ve sevgili öğrencilerimiz. Çok zorlu bir sınavdan geçtiniz. İlk aşamayı atlattınız. Şimdi yine stres içerisindesiniz biliyorum. İkinci aşamada tercihlere geldiniz ve orada neyi tercih edelim diye düşünüyorsunuz. Yozgat Bozok Üniversitesi Yozgat ilinde ve Kırıkkale, Kayseri, Nevşehir, Çorum, Kırşehir, Ankara, Sivas ve Çankırı'nın tam orta yerinde yer alan bir şehirdir. Bütün bu illerden ve Türkiye'nin diğer illerinden bize kolaylıkla ulaşabilirler. Bizi tercih edecek öğrencilerimizi biz burada heyecanla bekliyoruz.
Hocam katıldığınız için, kıymetli vaktinizi ayırdığınız için tekrardan teşekkür ediyorum.
Fakültemi tanıtma imkanı verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kıymetli dinleyenler, bir tercih rehberi programının burada sonuna geldik. Bugün program konuğumuz Yozgat Bozok Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nilüfer Çelebi oldu. Yeni bir programda yeniden görüşmek ümidiyle hepiniz kendinize, kendiniz için iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.